Arkadaşlar merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bir açıklama gereği duydum. Benim üç gün önce çekmiş olduğum videonun altına beni hançerleyecek şekilde hakaret, hakarete varan bir şekilde çeşitli yorumlar var. Tabii onları fazla ilgilenmiyorum ama bununla ilgili bir açıklama yapma gereği duydum. Bu sinsice giden hisselerimizin ne yaptığını söyleyeceğim ve bu, bu hisselerimize bir hisse daha ekleyeceğiz. Bir hisse daha ekleyeceğiz. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar, öncelikle her zaman şunu e, tekrar ediyorum. S P K'nın yasal uyarısını anlatarak sözlerime başlamak istiyorum. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi şahsi fikrimdir. Al, sat, tut yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi fikrimdir. Yani ben bu hisseleri söylüyorum, bunu alacaksın, kar edeceksin veya düştüğü zaman zarar edeceksin. Ben onlara karışmıyorum. Ben sadece hisseleri takip ederim. Grafiklerine, tekniğine, temeline bakarım. Ona göre küçük yatırımcının zarar etmemesi için elimden geleni yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. Sinsice alınan hisseler diye video çektim üç gün önce. Birçok hakaret geldi. Birçok kişi bana asla gitmez bu hisseler, leş bu hisseler. Sen, sende var mı bu hisseler ki bunu söylüyorsun diyerek hakaret edenler var. Arkadaşlar, ben, bendeki hisse, ondaki hisseyi ben bilmem. Ben gidecek hisseyi, ucuz hisseyi, sağlam hisseyi söylerim. Söylemeye de devam ederim. Bir WhatsApp grubumuz var. Katıl ile üye olanları oraya topluyoruz. Orada da hisselerine analiz yapıyoruz. Yanlış hissedeyse bu hissen yanlış diyoruz. Spek hisselerden uzak dur diyoruz. Bilançosu güçlü gelen, yatırım yapan, büyüyen hisseleri takip et diyoruz. Şimdi ne dedik üç gün önceki videomuzda? Tüpraş dedik. Varan bir diye hatırlarsanız Tüpraş dedik. Dedim ki bu Tüpraş çok ucuz. Bu pandemi varyant naleti bitecek. Bunların uçuşların, havacılık sektörünün bütün hepsinin Türkiye'deki tek rafinerisi Tüpraş verecek ve büyüyecek. Petrol fiyatları da düşüyor. Rezervi olduğu için para kazanıyor. doksan yedi altmış geçildi. Eğer yüzün üzerine atarsa yönünün yüz yirmiye kadar kısa vadede gideceğini söyledim. Grafik onu anlatıyor dedim. Temeli sağlam dedim. Şimdi Bir gün önce, yani ilk, salı günü, bugün ne? Bugün günlerden cuma. Çarşamba günü bir düşüşümüz oldu değil mi arkadaşlar? Bir geri çekilmemiz oldu. Salı mı çarşamba mı tam bilmiyorum, ben bir gün önce çekmiştim. Stop olmuş olanlar olabilir. Destek ve direnç noktalarını zaten söylüyorum. Burası stop noktamız, burası direnç noktamız. Direnç geçilindiği zaman o direnç noktası tekrar bir destek noktamız oldu diyorum. Stop noktanızı mutlaka koyarak işlem yapın diyorum. Belki de stop olmuş olanlar olabilir. Destek noktasının üzerine çıktığı zaman tekrar alım yapılabilir. Bunu söyleyeyim. Ne dedik? Tüpraş için arkadaşlar doksan dokuz altmış beşten kapattı. Yüzün üzerine atarsa çok güzel olur dedik. Ve bugün mükemmel bir işlem yaparak endeksin yatay olmasına rağmen yüzün üzerine hacimle attı. yüz altı yüzden kapattı. Şu anda yüzümüz destek noktası.
Selamünaleyküm. Tamam.
Yüzümüz destek noktası olarak devam edeceğiz. İşlemimizi yapacağız. Al sat demiyorum bak. Sadece takip edilecek hisseleri söylüyorum. Kârda mıyız? Kârdayız. Abonelerimiz özel gruptan yararlanıyor. Panik yok dedim, sakin olun dedim. Stopsuzda çalışmayın dedim. Ondan sonra ne dedim? Petkim dedim. Bir numara, iki numara, Tüpraş, Petkim, şişe söyledim. Tek teni de söyledim, onu anlatacağım. Petkim'e ne dedim? Arkadaşlar dedim. beş altmış dört direnç seviyesi geçildi. beş seksen sekizden kapattı. altı otuz ikiye kadar yol var dedim. Ufak bir geri çekilme olsa bile yönünün yukarı olduğunu söyledim. İki buçuk üç stopu koyun dedim. Stop olmadı, oraya düşmedi zaten. Şu anda kaçtan kapattı? Bugün nereleri gördü? altıya kadar bir hareket yaptı. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Hafif bir geri çekildi. Devam. Zararda mıyız? Hayır, yüzde iki yine kârdayız. Ondan sonra şişeyi söyledim. Dedim ki tarihi zirvelerde arkadaşlar, tarihi zirvelere aştı gidiyor, sen ne duruyorsun dedim. Ne anlarsan anla.
beş yirmi dokuz aşıldı dedim. Pardon, özür. sekiz yirmi dokuz aşıldı. sekiz on dokuz stop olmak üzere. Çift haneleri görecek dedim. İki gün önce sekiz otuz dokuzdan söylediğim hisse şu an sekiz altmış dokuz. Yüzde üç buçuk dörde yakın. İki günde. Ondan sonra Tekfen dedim. Eğer dedim, büyüyen bir firma dedim, on beşin üzerine yerleşirse yön yukarı dedim. on beş otuz sekiz kısa da gözüküyor dedim. Ve dedim ki on dört yetmiş iki stop noktamız dedim. Söylediğimde dört seksen dokuzdu. Bir on beşin üzerine attı. Kârı alan aldı, satan sattı, ona ben karışmam. İster alırsın, ister almazsın, sen bilirsin. dört yetmiş ikiden bugün açtı. Beklentini, kârı beklenti üzerinde gelmedi. Ha, firma battı mı? Hayır. Yandı kül oldu bitti mi? Hayır. Bir geri çekilme oldu. Ve benim üyelerime söyledim. Stop noktamız eğer olmadıysanız altmışta on dört altmışta dedim stop olun. Sıkıntılı oranın altı boş dedim ve stop olanlar oldu. dört yetmiş ikide stop olanlar oldu. üç beş tanesi olmadıysa o da kendi bilir. Al sat değil diyorum zaten. Kendin takip et. Ben yol gösteriyorum. Sen o yola gidersin, bu yola gidersin. O senin fikrin. Bugün yeni bir hisse daha söyleyeceğim. Yani diğer dört hissede toplam karımız iki buçuk üç günde, bugün üçüncü günde yüzde üç buçuk karımız var. Yüzde üç, üç buçuk arası karımız var. Daha ne olsun? E sen yan tahtada gezersen karın olmaz. Endeks giderken seninki düşer. Bu çok düşmüş ucuz dersin, gidersin batarsın. Bana abone olanlar asla zarar etmeyecek. Stopsuz çalışmayacak. Yan tahtada olmayacak. Şu an endeksin gitmesi için ucuz kalmış büyük firma, FAVÖK'ü güzel, karını dağıtan yabancıların aldığı hisseleri takip ediyorum bir bir. Büyük yatırımcıları izliyorum, küçük yatırımcıları koruma adına.
Tek tek soran küçük yatırımcıların hisselerini analiz yapıyorum. WhatsApp'tan soruyorum, numaramı da verdim. Instagram'dan numaramı verdim. Tek tek analiz yapıyorum. Burası böyle stop noktam, burası destek noktam, burası direnç noktam diye söylüyorum. Alırsın, satarsın, tutarsın, sana kalmış. Sana kalmış arkadaş. Karar senin. Ben senin zarar etmeni istemiyorum artık. Bana yazan yaklaşık yüz yüz elli kişi var. Hepsi zarar etmiş. Hepsi yan tahtada. Bilmediği hisseye girmiş. Stopu zamanında koymamış. Yüzde yirmi zarar etmiş, ben ne yapayım diyor. Karar senin. Alırken bana mı sordun arkadaş demeye utanıyorum. Stopunu koyacaksın. Hele de yan tahtadaysan kesin koyacaksın. on bin lirada yüzde iki buçuk stop koysan iki yüz elli lira zararı göz önüne alacaksın. Yani üç günde zengin olmayı hayal ediyorsan iki yüz elli zararı göz önünde alacaksın. Stop noktanı mutlaka koyacaksın kardeşim. Koymak zorundasın. Şimdi varan bir. O söylediğim hisselerde Tekfen'de stop olduk. Ha, tutan tutar, alan alır, satan satar, karışmam. Ben stop oldum, çıktım. Türk Telekom. T T Com. Yabancıların en çok aldığı hisse. Bugün tek tek takip ettim. Ve son dakikada kurumdaki arkadaşlara da paylaştım. Grafik güzel, üst direnç noktası aşıldı. Alan alır, satan satır, takip edin dedim. Ben karışmam dedim, bu benim fikrim. Karar sizin dedim. Ben kimseye al sat demem. Ben küçük yatırımcıyı korumak için elimden geleni yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim. Türk Telekom çok büyüyen bir firma, büyümeye devam eden bir firma. Ondan sonra gidecek bir firma, bunu da özellikle büyümeye devam eden bir firma, bunu da özellikle belirteyim. Şimdi altı altmış dört seviyesinde bir direnci vardı Türk Telekom'un. O direnci kırdı. Onun üzerinde güzel hareketler yaptı bugün. Takip ettim milim milim. Takip ettim. Kandırmaca mı? Böyle ayı tuzağı mı yapıyor? Böyle takip ettim. Tuzak mı kuruyor diye. Bir ara gitti, kaldırdı, indirdi, döktü küçükleri. Aldı başını gitti. Şu anda altı seksen sekiz ya da seksen dokuzdan kapattı.
Kapanış yeri güzel. altı doksan yedi kısa vadede gözüküyor. altı doksan yedi aşılırsa, ki aşılacak gibi duruyor, yedi yirmi dokuz kısa vade gözüküyor. Artık karar sizin. Al sat tavsiyesi olmamakla birlikte sadece temel ve teknik grafik bunu gösteriyor arkadaşlar. Stop noktamızı koyarak, stop noktamız nere Türk Telekom'da? altı altmış dört şu an. Eğer yedinin üzerine atarsa, yedinin üzerine atarsa hisse altmış dörtten yetmiş dokuza çekiyoruz. Yani hisse yukarı gittikçe biz de onar kademe stopumuzu yukarı çekerek devam ediyoruz. Kârı cebimize koyuyoruz. Bununla ilgili abonelere yarın yine grafik atacağım. Grafiğini, temelini tartışacağım. Göreceğiz. Haberlerini araştıracağız. Hangi aracı kurum alıyor, neden alıyor, elinde kaç lot var, bunları takip edeceğiz. Görüşeceğiz. Bizi izleyen zarar etmeyecek. Etmeyecek. Abone olanlar asla arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açarsanız ilk önce size videom gelecek. İyi akşamlar diliyorum.